Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün mod kurdum bir tane, size göstereyim. Bakın. Countryball modları kurdum. Kendimiz yapabildik ama bozuldu onlar. Biz de yenilerini yaptık. Hatta bazı silah modları ekledik. Kendimiz yapmadık bu Countryball'ları.
Ve arkadaşlar size bahsettiğimiz Country Woman'lar.
Bakın, görüyor musunuz mu? Hatta Roblox modu da indirdik. Bir de bu Country Balls 2 bu da.
Countryball modları. Arkadaşlar gördüğünüz üzere biz bu modlarla
Aslında eklediğimiz modlardan bir şey çıkartalım. Bakın arkadaşlar, biz o kadar mod ekledik oyunumuza. Bunları da kendimiz yaptık. Bak, üzüm. Limon bu da. Bunlar mod olmadığı için hikayemize dahil olmayacaklar. Bugünkü konumuz Countryball'lar ve Country Human'lar arkadaşlar. Bakalım.
videoda part 2 çekebiliriz. Bu da garip olmaz. Günün ilk büyük videosu bu.
Haydi başlayalım. Gel bakayım buraya seni minik şey.
Hayır, beni ezme. Ne yapıyorsun dostum? Sen kafayı mı yedin?
Hayır. Asıl sen ne yapıyorsun? Niye önümdesin? Kafayı mı sıyırdın?
Ah, saldırmak isterdim ama savaş ilanımız yok. Ama gene de
Ama ben saldırabilirim. Al. Ay, belim kırıldı. Yok, ayağım kırıldı.
ben gene de sana saldırıyorum artık. Dayanılmaz bir hal aldın. Ha, bu mu?
Haha.
Bu değil.
Ben gidiyorum artık, Sovyetlere söyleyeceğim. Sovyetler, Sovyetler. Ne oldu?
Bir countrywoman beni ezmeye çalıştı.
Gerekli ilanı artık vermemiz gerekiyor. Bunlara katlandık yeterince.
Artık ben onları öldürmek istiyorum.
Aynen. Şimdi icabına bakacağım ben onların. Merhaba.
Neden geldin? Vergi ödemek için mi? Olmayan vergiler.
Asıl senin bana ödemen lazım. Ama şimdi o konuyu açmayalım. Sana demem gereken bir şey var.
Neymiş o? Countrywoman Güney Kore'ye kimse bir şey diyemez.
Diyorum. Sizin o Amerika var ya, sizin dostunuz Amerika.
Evet, çok akıllı biridir.
Benim dostumu ezdi.
Bak yarıla yarıla gülme. Bir antlaşma imzalamamız lazım.
Ne antlaşması? Bana para mı ödeyeceksin?
Aslında bu bir antlaşma sayılmaz. Sana savaş ilan ediyorum.
Ha, ben seni ezince görürsün. Ha, ezin.
Bakalım kimden kaçabileceğini sanıyorsun.
Olamaz. Rusya'nın tarihi.
Hadi 3 dediğimde eziyoruz onu. 1, 2 ve 3. Gelin bakayım buraya.
Haha. Alın.
Ben gitmek zorundayım baba. Oğluma ne yaptınız hemen söyleyin.
Onu railgunladık.
Hatta sana da aynısını yapalım mı? Yap yapabiliyorsan. Bu nedir arkadaş ya? Railgun dediler. Enerji Blaster çıktı. Gidiyorum ben de. Hemen söyleyin. Torunuma ve oğluma ne yaptın?
Onu enerji blastladım.
Bana da aynısını yap da göreyim ha. Ho. Bana 2 defa sıktı. Arkalarından birini öldürmek zorundayım. Gel. Öldüremedim maalesef. Gel buraya dostum Amerika. Countryballar pes eder. Son kez saldırırlar ama başarısız olurlar ve giderler. Gel buraya.
Elimdeki P90'la sıkmamı istemezsin herhalde.
O neymiş öyle? Çık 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 çık. Olamaz. Doldurmayı unutmuşum. Gel buraya.
Gel.
Al. Al. Olamaz. Gitmek zorundayım buradan. Hiçbir yere gitmiyorsun. Seni burada hapsetmemiz lazım.
Kurtulmam lazım buradan. Şu P90'a bir erişebilirsem atacağım onun üzerine. Direnmek boşuna. Kaybettim.
Şimdi söyle bakalım diğerleri nerede?
Hayır, asla söylemem.
O zaman kafana şu çekici geçiririm.
Maalesef söylemek zorundayım. Hepsi de Rus cephesinde.
Tamam. Tekrar.
Part 2 atacağım. Arkadaşlar, Part 2 atacağım. Görüşürüz.